Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Galatasaray derbisinin muhtemel ilk on birlerini kendi düşünceme göre e, ve düzenleyeceğim diyebilirim. E, arkadaşlar bu hafta cumartesi günü, cumartesi günü nedense, neden pazar günü anlamadım. Normalde derbiler her zaman pazar günü olur. Türkiye, Türkiye'de büyük bir derbi yaşanacak. Fenerbahçe Galatasaray derbisi. E, bu derbi derbinin muhtemel ilk on birlerinden başlayacağız. İlk öncelikle maç Kadıköy'de. E, Kadıköy'de ve geçen sene Kadıköy'de uzun bir aradan sonra Galatasaray galip gelmişti. Bu sene neler olacak bilmiyoruz. E, hemen başlayalım. Umarım bol gollü, yani izlemesi zevk veren bir derbi olur. Genelde Fenerbahçe Galatasaray derbileri o kadar da şey düşünülen gibi olmuyor. Ee, yani çok gollü olmuyor. Umarım güzel bir maç olur. Kavgasız, e, iyi bir maç olur diyelim. İlk başta derbiye e, ev sahipliği yapacak olan takım Fenerbahçe'nin muhtemel ilk on birinden başlayacağız. Kalede yani herkesin tahmin edeceği gibi Altay olacak. Arkadaşlar Altay önceki maçta da, yani Hatayspor maçında da ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu gösterdi. Yani Fenerbahçe kaçıncı keredir kurtarıyor yani maç olarak. Yani hatırlamıyorum ama yani bunun gibi birkaç maç daha çıkarmıştı ama geçen maç efsane oynamıştı. Yani mükemmel şutlar çıkarmıştı. Bu Penza'nın olsun, Diouf'un olsun. Yani çok iyi bir kaleci. Yani Türk Türkiye'nin bu oyuncuyla gurur duyması gerektiğini düşünüyorum. Ee, e, geçen hafta bu arada Beşiktaş-Trabzon maçı da vardı. Onda da Uğurcan çok iyiydi. Yani Türk kalecilerimiz gümbür gümbür geliyor diyebiliriz yani. E, kalede Altay olacak. Sol bekte hemen yazalım. Caner. E, Caner Erkin olacak. Yani Novak'ın oynayacağını düşünmüyorum. Caner iyi bir oyuncu. Yani Fenerbahçe'nin şu anki ilk on birindeki sol bekinin Caner Erkin olduğunu düşünüyorum. Sağ bekte Gökhan Gönül oynama şansı var arkadaşlar. Gökhan Gönül e, uzun zamandır oynamıyor. İdmanlara da katılmıyordu çok fazla. Ama bu hafta var. E, bunun bununla birlikte Gökhan ve Nazım arasında bir tercih yapmak gerekecek. E, büyük maçlarda Gökhan Gönül gibi bir tecrübeyi kullanmak olabilir ama Nazım gibi de bir e, güç vermek gerekiyor diyebiliriz takıma yani. E, genç olduğu için daha hızlı, daha etkili. Yani Nazım gibi bir dinamiği kullanabilir. O yüzden Nazım.
Ben yani Nazım'ın oynayacağını düşünüyorum. Çünkü Nazım'ın bu arada üstünde çok büyük bir maç temposu var. Yani e, Hmm, T F F Ligi maçlarının, T F F Ligi değildi. Ziraat Türkiye Kupası maçlarında oynuyor. Lig maçlarında oynuyor. Zaten ligin ayrı bir temposu var. Gökhan Gönül de olmadığından dolayı sürekli Nazım oynuyor. Ama ben bu maçta hazır bir Nazım'ın görüleceğine inanıyorum. O yüzden Nazım. Stoperlere gelirsek aslında stoperlerde e, Fenerbahçe'nin uzun zaman sonrası stoperde tam olarak e, eksikliklerin az çok giderildiğini görüyoruz. E, Atilla genç bir oyuncu ve Fenerbahçe'ye geldi. Macar bir oyuncu ve ben gerçekten de yaşına oranla üstüne de yeni gelmesine rağmen sanki yıllardır Fenerbahçe'de oynuyormuş hissi yarattığından dolayı ve zaten hemen hemen herkesin beğendiği bir oyuncu olduğu için Atilla'yı yazıyorum. Yanında da tamamlayıcı bir oyuncu olması gerekiyor. Ee, yanına da Serdar'ı yazıyoruz. Evet, şu an Fenerbahçe'de Atilla'nın yerine en uygun kişi Serdar. Serdar'ı biraz kötü yazdım. Serdar ama e, Serdar'dan daha da kesici bir adam. Hani ısırıcı, ısıran bir stoper lazım. Yani evet, Serdar şu an Fenerbahçe stoperler arasında Atilla'nın yerine, yerine, yanına en uygun isim. Orta sahaya gelirsek Fenerbahçe Hatayspor maçında e, çok büyük bir gelişme yaşandı ve Gustavo sakatlığından dolayı çıktı. Yani Gustavo kolay kolay sakat, sakatlanan bir oyuncu değil yani. Gustavo'yu bir Serdar Aziz veya normal bir oyuncuyla karşılaştırmayın. Serdar Aziz örneği de çok fazla sakatlığından dolayı. Ee, yani Gustavo hemen hemen hiç sakatlanmayan bir oyuncu. Önceki maçta sakatlık dolayısıyla çıkıldığını söylendi. Ve Fenerbahçe şu an tamamen ona odaklanmış ve Gustavo'nun oynayacağını öğrendik diyebiliriz yani. Gustavo Gustavo takımın bel kemiği diyebiliriz. Yani ben şöyle düşünüyorum. Geçen seneki Fenerbahçe Galatasaray maçında Gustavo yoktu. Onun yerine Tolga Arslan vardı ve Tolga Arslan ilk yarıda kırmızı kart gördü. Yani Gustavo olsaydı bence Fenerbahçe kaybetmeyebilirdi yani. üç birlik bir skor alınmazdı diye düşünüyorum en azından. Gustavo yanına Ozan. Bunu biliyoruz zaten. Mert Hakan'ın oynayacağını, göbekte oynayacağını düşünmüyorum ve önemli nokta şurası.
Buraya geleceğim. Kanatlara gelirsek arkadaşlar Samuel Osayi de geldi. Valencia, Thiam hepsi formda. Yani bunların arasında seçenekler çok fazla var. Bunları biraz düşünmek gerekiyor aslında ama ben bir kanatta Valencia'nın, bir kanatta da Osayi'nin oynayacağını düşünüyorum. Samuel yazayım. Osayi, Samuel. Samuel Osayi mi? Öyle bir şeydi. Valencia. Santrafor noktasına da geliyoruz hemen. Arkadaşlar ilk başta yani ben kesin diyebileceğim bir ilk on birin dokuzu burada. Bana göre tabii ki de. Diğer iki oyuncular ne şimdi? Arkadaşlar Fenerbahçe'nin en büyük katkı sağlayan oyuncularından Pelkas sakatlık nedeniyle Galatasaray maçında oynayamayacak. Bu Fenerbahçe için çok çok büyük bir dezavantaj. Yani Pelkas gerçekten de o ortamı yönetebilen bir oyuncuydu ve Pelkas yok. Onun yerine kim oynayabilir derseniz Mert Hakan oynayabilir. Hatayspor maçında gördük ki Mert Hakan'ın yeterli bir oyuncu olmadığını. Evet çok hırslı, çok daha koşuyor. Yani elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama yani belki birazcık daha zamana ihtiyacı var diyebiliriz. Ama artık ne kadar zamana ihtiyacı var bunu bilmiyoruz. Ee, kendisini göstermeye çalışıyor sürekli. Ee, ama ben Mert Hakan'ın şu anki Galatasaray maçında ilk on birde olacağını düşünmüyorum. Ee, peki ki yerine kimler oynayabilir derseniz Mesut oynayabilir burada. Yani Mesut Özil de yeni geldi. Ama derbide direkt ilk on bire girer mi? Biraz soru işareti diyebiliriz. Derbide kesinlikle oynayacak. İkinci yarıda sonradan girebilir ve ilk on birde. Ee, bu aslında bir soru işareti diyebiliriz. Yani bayağı sıkıntı hatta. Yani orada hangi oyuncu oynayabilir? Bu biraz sıkıntı. Santrafor yerine gelirsek de e, Valencia şey Thiam veya Samatta oynayacak. Thiam çok formda. Samatta da bir o kadar formsuz. Şimdi aralarında bir seçenek sunsanız arkadaşlar buraya Mesut gelirse, buraya Mesut gelirse buraya Samatta'nın geleceğini düşünüyorum. Eğer burada Mesut oynarsa burada Samatta oynar. Ama Mesut oynamazsa e, çok çok yüksek ihtimalle bence de hani ilk on birde başlayacak isim burada Sosa.
Ya Sosa burada da başlayabilir yani. Sosa burada da başlayabilir. Önceki maçtaki gibi, önceki Fenerbahçe Galatasaray maçındaki gibi buraya Ozan gelebilir. Hani Erol Bulut aynı taktiği dener mi tekrardan? Ozan'ı Marcao'nun üstüne doğru gönderip biraz e, presli bir şekilde mi oynar? Arkadaşlar önceki Fenerbahçe Galatasaray maçını hatırlıyorsanız bu sezonun başında sıfır sıfır bitti. Ee, burada e, çoğu kişi Galatasaray'ın favori olduğunu düşünüyordu ama maçta Fenerbahçe daha iyi oynadı. Nedeni ise Ozan faktörüydü. Ozan presle birlikte ilerlemişti ve Marcao'yu ve diğer stoperleri rahatsız etmişti. Aynı taktiği yine oynayabilir. Yani ben Gustavo Sosa Ozan üçlüsünün olacağını düşünüyorum. Sosa burada mı oynar, burada mı oynar bilmiyoruz. Çok yüksek ihtimalle Sosa burada oynayacak. Ozan burada oynayacak. Bu konuda benim düşüncem bu. Ha, Mesut da oynayabilir. Mesut oynarsa kesinlikle buraya Samatta gelir. Ben öyle düşünüyorum. Kesinlikle Samatta gelir buraya. Ama Samatta e, Samatta olmazsa zaten Thiam gelecek. Bunu biliyoruz. E, buraya Sosa gelirse veya Ozan gelirse kim oynayacak? Şimdi şöyle bir alternatif de var. Thiam, Thiam burada oynayıp Valencia da burada oynayabilir. Önceki Fenerbahçe Galatasaray maçında böyle olmuştu ve Valencia tek başına Luyindama'yla gerçekten de sorunlar yaşamıştı. Yani sorunlar derken biraz aşması zor olmuştu onun için. Ee, Valencia şuraya ilk başta Thiam'ı da yazabiliriz. Thiam. Burada Valencia da oynayabilir. Thiam da oynayabilir. Samatta da oynayabilir. Ee, şimdi teknik direktörün tercihine bağlı tabii ki de. Ee, ama ben bu maçta burada kimi göreceğiz diyorsanız e, bana göre zaten Valencia'nın ben her türlü kanat oynayacağını düşünüyorum. Yani önceki maçtaki taktiği gibi olacağını düşünmüyorum. Thiam ve Samatta arasında kalınıyor yine. E, Thiam çok formda, Samatta çok formsuz. E, e, oynayış e, stiline bağlı olarak da değişebilir. Thiam orada top tutan bir oyuncu. E, Samatta daha pasör bir e, santrafor diyebiliriz. Yani burada Mesut oynarsa Samatta oynayacak. Bunu da ben kesinlikle öyle düşünüyorum. İleride Samatta, Sosa, şey Samatta ve Thiam. Ben burada kimin oynayacağını düşünüyorum derseniz ben burada Thiam'ın oynayacağını düşünüyorum. Yani Erol Bulut'un onun hakkını yiyeceğini düşünmüyorum. Ama e, tabii ki de bu özellikle Fenerbahçe Galatasaray derbisinde hak yemek diye bir şey olmayabilir yani. E, Olabilir yani. E, ben tekrardan bakarsak Altay, Caner, Atilla, Serdar, Nazım, Gustavo, Ozan Sosa, Ozan Sosa, Valencia, Samuel, Thiam ilk on birin olacağını düşünüyorum. Ama şu ikili Değişebilir yani. Şuraya Mesut geldiği anda şurası değişecek zaten. Ee, ama buraya Samatta da gelebilir. O Erol Bulut'un ilk on biri. Ama bana göre burada e, Ozan veya Sosa'nın ikisinden birisinin ve ileride Thiam'ın olacağını düşünüyorum. Galatasaray ilk on birine gelirsek Galatasaray'da çok uzun zaman sonra kaleci açlığı vardı yani Galatasaray'da. Ve Muslera geri döndü. Ve iyi de bir performans sergiledi diyebiliriz. Fernando Muslera. Ee, yani Galatasaray'ın Muslera'ya çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Kırmızı kalemle yazalım bu sefer. Ee, sol bekte ve sağ bekte kimler olacak diyorsanız e, Linnes ve Saracchi oynayacak bence. Yani kesin diyebiliriz hatta. Ee, bundan dolayı hemen yazalım. Doğru yazmışımdır umarım Saracchi'yi. Ee, stoperler bu sefer ben Luyindama'nın oynayacağını düşünmüyorum. Donk önceki Galatasaray maçında çok da güzel bir asist yaptı. Aslında Donk belki kariyerine stoper olarak başlasaydı belki daha iyi olabilirdi. Ee, Donk oynayacak bence. Gerçekten de bir stopere oranla hem de ayağı da iyi diyebiliriz. Donk oynayacak. E, Luyindama oynamayacak. Luyindama gerçekten de bir anda hani maçı çok iyi yönetebilir ama bir anda böyle penaltı kazandırabilir rakip tarafa. Böyle bir oyuncu, riskli bir oyuncu. Bu maçta ben Donk'un oynayacağını düşünüyorum. Ve Marcao'nun oynayacağını düşünüyorum. Marcao, e, Marcao çok özel bir oyuncu zaten, bunu demiştim önceden. Hemen geçersek Galatasaray'ın bel kemiği Taylan. Bu sefer milli takıma seçilecek. Yani seçildi de olabilir yani. Taylan gerçekten de çok iyi bir oyuncu. Taylan'a diyecek söz bulamıyorum. Ee, kanatlarda Emre Kılınç oynayacak bence. Bence Emre Kılınç oynayacak burada. Şurayı şöyle bırakıyorum. İleriye Babel bence oynayacak. Falcao bu arada antrenmanlara geldi ama ben Falcao'nun oynayacağını düşünmüyorum. Ryan Babel oynayacak. Ee, Babel aslında keşke daha önceden e, oynamaya başlasaydı Santrafor'da, oynatmaya başlasaydı Fatih Terim. Yani en azından Diagne'den ve Falcao'dan daha iyi performanslar sergilediğini söyleyebiliriz. Mustafa Muhammed geldi, Halil Der- Dervişoğlu geldi. Ama ben Mustafa Muhammed ve Halil Der- Dervişoğlu'nun ilk on birde oynayacağını düşünmüyorum. İlk on birde Ryan Babel oynayacak bence. Daha hazır.
Ee, diğer kanatta ise kim oynayacak derseniz bana göre bence Onyekuru oynayacak. Zaten bence değil, bence kesin Onyekuru oynayacak. Önceki Fenerbahçe Galatasaray geçen seneki derbisinde golle atmıştı hatta. Ee, Onyekuru geri dönüşü muhteşem oldu diyebiliriz. İki maçta üç gol bir asist yaptı diyebiliyorum. Yani çok iyi bir performans sergiliyor. Zaten bu transfer garanti transferdi diyebilir, diyebiliriz yani. Onyekuru. Evet, şu ikili. Bu ikili de kimler oynayacak? Emre Akbaba mı? Arda Turan mı? Feghouli oynayamayacak diyebiliyorum. E, sakatlığı var. E, Feghouli mi? Feghouli, şey, Arda Turan mı? Yani bir sürü seçenek var ama ben bu ikilinin Belhanda birisinin olacağını düşünüyorum. Diğerinin ise Arda'nın olacağını, Fatih Terim'in Arda Turan'ı tercih edeceğini düşünüyorum. Yani bence şu ilk on birde değişirse şu ikisi değişir derim. Ee, Linnes oynuyor burada. Omar yani o yılbaşı sakat, yılbaşından sonra sakatlık diyelim artık ona. Büyük bir e, sorun yaşadı. E, gerçekten de üzücü bir durum. E, ona da acil şifalar diliyoruz. Benim tahmini ilk on birimin böyle olduğunu düşünüyorum. Muslera, Linnes, Donk, Marcao, Saracchi, Taylan Antalyalı, Emre Kılınç, Belhanda, Arda Turan, Onyekuru, Babel. Emre Akbaba maçta sonradan geleceğini düşünüyorum şu ikilinden birisine. O da çok yüksek ihtimalle. E, tabii ki de Belhanda'nın acayip tavırlar olmazsa, kırmızı karta yönelik tavırlar olmazsa Arda'nın yerine Emre Akbaba'nın gireceğini düşünüyorum ben. Sonradan da Emre Kılınç ve Mustafa Muhammed'in de gireceğini düşünüyorum. Falcao ilk on birde oynamayacak. Bunu benim düşüncem. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bundan önce Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın İrfan Can Savaşı hakkında bir podcast yayınladım YouTube üzerinden. Onu da dinlemeyi unutmayınız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.